Gece Gündüz'de birlikteyiz sevgili seyircilerimiz. Dünyayı saran virüs salgını yeni bir yaşam tarzını mecburi hale getiriyor. Bir nevi hepimizi aslında sanal dünyada buluşmaya zorluyor. Koronavirüs salgını nedeniyle tüm dünyada kültür sanat etkinlikleri bir bir iptal olurken rota online etkinliklere çevrildi. Konserleri iptal edilen sanatçılar konserlerini sanal ortama taşıyor ve pek çok müzede internet üzerinden online olarak sanatseverlere ulaşıyor.
Türkiye'nin en çok ziyaret edilen müzelerinden Ayasofya ile Pera Müzesi ziyaretçilere online keşif imkanı sunuyor. Virüs nedeniyle hayatın adeta durduğu Çin'in başkenti Pekin'de bulunan Palace Museum'da online olarak gezilebiliyor. Dünyanın en çok ziyaretçi çeken müzelerinden Louvre Müzesi, koronavirüs salgını nedeniyle kapalı. Ancak dünyanın en büyük koleksiyonlarından birine ev sahipliği yapan müze, ziyaretçileri için resmi sitesi üzerinden sanal tur alternatifi sunuyor. Dünya turizminin gözde merkezlerinden İtalya'da ülke genelinde ilan edilen karantina hayatı durma noktasına getirdi. Kentteki önemli turistik alanları sanal turla gezmek mümkün. Tarihi Kolezyum da bunlardan biri. New York'un en önemli müzelerinden Metropolitan Müzesi de online ziyarete imkan tanıyor. İngiltere'de bulunan Stonehenge dünyanın en eski yapılarından biri. Göbekli Tepe'nin keşfiyle bilinen ilk olma unvanını kaybeden Stonehenge'de sanal tur alternatifi sunan tarihi mekanlar arasında. Koronavirüse karşı gerekli önlemleri almamakla eleştirilen İngiltere'nin başkenti Londra'daki British Museum'u da online olarak gezebilirsiniz. Ve Amsterdam'ın en önemli müzelerinden biri olan Van Gogh Müzesi, Hollandalı sanatçı Vincent van Gogh'un eserlerini online olarak sanatseverlerin erişimine sunuyor. Berlin Filarmoni Orkestrası dijital arşivini 31 Mart'a kadar tüm dünyaya açtı. Sadece sizin için çalışıyoruz sloganıyla çağrıda bulunan orkestranın seyircisiz konserleri digitalconcerthall.com adresinden izlenebiliyor. İnternet sitesine girip önce ücretsiz hesap oluşturmanız, sonra da Berlin Flip kodunu girmeniz gerekiyor. Keman sanatçısı Cihat Aşkın da hafta sonu Instagram üzerinden hayranlarına dayanışma konseri verdi. Haluk Levent, pazar günü konser iptalleri nedeniyle üzülen dinleyicilerine Twitter hesabından canlı şarkılar söyledi. Rock müziğin sevilen gruplarından Reed de yakın zamanda sosyal medyadan canlı yayınlanacak Evde Reed konserlerine başlayacaklarını duyurdu.
Konuşmadan kendi dünyamda.
İşte böyle evlerine kapanan sanatçılar hayranlarına sosyal medya platformlarından destek mesajları vermeye, tatlı sürprizler yapmaya devam ediyor. Evinde konser veren isimlerden biri de Coldplay grubunun solisti Chris Martin'di.
Koronavirüs salgını günlerinde dayanışmayı artırmak için Dünya Sağlık Örgütü sanatçılardan destek istedi. Instagram üzerinden evde birlikte konserleri başladı.
The world seas would rise when I gave the
Grup arkadaşları farklı ülkelerde olunca Coldplay grubunun solisti Chris Martin kamera karşısına tek başına geçti.
Wait, what's the
Piyanosunun başına oturan sanatçı önce hayranlarından gelen mesajları okudu, sorulara cevap verdi.
I can't remember it. It was in my head last night, but I forgot the chorus.
Sonrasında hayranlarının isteklerini öne alarak Coldplay'in sevilen şarkılarını yorumladı. İlk kez böyle bir konser verdiğini itiraf eden Martin, 30 dakika boyunca canlı yayında kaldı.
I'll wait for the next.
Konserine A Sky Full of Stars şarkısıyla başladı.
Oh, you're a sky full of stars. I wanna give you my heart.
Sonrasında sırasıyla Trouble ve Viva la Vida şarkılarıyla birlikte toplamda 9 şarkı söyledi.
Eyes and listened as the crowd would sing. Now the old king is dead.
Canlı yayın boyunca hayranlarına moral ve destek mesajları veren Martin, İtalya'dan Amerika'ya, tüm dünyada virüsten etkilenen herkese iyi dileklerini iletti. Herkesin bir an önce sağlığına kavuşmasını dileyen sanatçı hayranlarına "Biz bir aileyiz, herkes herkes için dua ediyor" sözleriyle seslendi.
Italy, okay. Sending much love to Italy.
Bu zor günlerde en doğru şeyin evde kalmak olduğunu söyleyen Martin, "Evde kalın ama çok fazla tuvalet kağıdı da almayın" dedi. Martin konser sonunda John Legend'a bu konser serisine devam etmesi için davette bulundu.
Thank you for tuning in. I propose and I ask and send request to John Legend.
Martin'in daveti üzerine emojilerle mesaj yollayan Legend'ın böyle bir konsere sıcak baktığı yorumları yapıldı.
Then you can see a real piano player at a real
Chris Martin'in performansı Fly On şarkısıyla sona erdi.
fly on. Bye.
Sevgili seyircilerimiz, Tom Hanks'in eşiyle birlikte virüse yakalandıklarını duyurmasının ardından saatler önce dünyaca ünlü İngiliz aktör Idris Elba da koronavirüs testinin pozitif çıktığını duyurdu. Panik yapmayın, pragmatik olun diyen aktör kendini karantinaya aldı. Başka hangi yıldız isimler virüse yakalandı? İşte bir de böyle haberimiz var.
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs Hollywood yıldızlarını da es geçmedi. Elvis Presley'in hayatıyla ilgili bir film çekmek üzere gittiği Avustralya'da eşi Rita Wilson'la virüse yakalanan Hanks, Covid-19 testinin pozitif çıktığını sosyal medya hesabından duyurmuştu. Karantina altında bulunan Hanks, takipçileriyle kahvaltı menüsünden bir kare paylaştı. Aktör fotoğrafın altına "Kendimize ve birbirimize iyi bakalım" notunu düştü. İngiliz aktör İdris Elba, sosyal medya hesabından koronavirüs testinin pozitif çıktığını açıkladı.
This morning I got some test results back for coronavirus and it came back positive.
Paniğe kapılmamak gerektiğini vurgulayan Elba, "Dışarı çıkmıyorum, evden çıkmayın, pragmatik olun" dedi.
Yeah, and it sucks. Listen, I'm doing okay. Sabrina hasn't been tested and she's doing okay.
48 yaşındaki aktör eşiyle birlikte kendi evlerinde karantina altında.
I wasn't I didn't have any symptoms.
James Bond kızlarından biri olan manken ve oyuncu Olga Kurylenko, Covid-19 testinin pozitif çıktığını duyurdu. 40 yaşındaki oyuncu, halsizlik ve ateş belirtileri gösterdiği için test yaptırdığını, o günden bu yana kendisini eve kapattığını açıkladı. James Bond serisinden Quantum Solace'da rol alan Kurylenko, Russell Crowe'un Çanakkale'de çektiği Son Umut filminde Yılmaz Erdoğan ve Cem Yılmaz'la birlikte oynamıştı.
Welcome to Sports Illustrated Swimsuit.
Dünya ünlü top model Heidi Klum'un sosyal medya paylaşımı büyük ilgi gördü. Kendilerini iyi hissetmedikleri için test yaptıran Klum ve eşi Tom Kaulitz, bir camın arkasından iletişim kurdukları videoyla koronavirüs konusunda kişinin kendini izole etmesinin ne kadar önemli olduğunu gözler önüne serdi.
Bizde de sanat dünyası daha çok evde vakit geçiriyor ve evde keyfimiz yerinde etiketiyle de bir anlamda sosyal mesafeyi özendirmeye çalışıyorlar. İşte bizden paylaşımlar.
Koronavirüs salgınının ülkemizdeki yansımaları ünlü isimleri de harekete geçirdi. Eser Yenenler'in yeni doğan oğluyla çektirdiği fotoğrafın altına günlerdir evde olduğuna dair yaptığı açıklama evde keyfim yerinde akımına dönüştü.
Yenenlerin başlattığı akıma İbrahim Büyükak, Oğuzhan Koç, Aslı Kızmaz, Gamze Erçel, Özlem Ada Şahin ve Zeynep Bastık gibi isimlerden destek geldi. Çocuklu ünlüler de evde kalmanın en sağlıklı yol olduğunu belirten notlar paylaştı. Hazal Kaya ve Ali Atay yaptığı paylaşıma "Sosyal mesafeyi sevdik biz, evden çıkmıyoruz, keyfimiz de gayet yerinde" diyerek Eser Yenenler'e destek verdi. Ceyda Düvenci ve Bülent Şakrak çifti okul tedbir sebepli kapandı, tatile gidelim diye değil, o yüzden evde ailece oturmak tek çözüm dedi. Pelin Akil ve Anıl Altansa tatil oldu demek AVM'ye gitmek değildir, daha çok bilinçlenmemiz lazım yorumunu paylaştı. Bir dönem kanser tedavisi gören Nilüfer, risk grubunda olduğu için özellikle kronik hastalığı olan insanların hiçbir şekilde evden çıkmamaları ve ziyaretçi kabul etmemeleri lazım uyarısında bulundu. 2017'de kanser tedavisi gören Hülya Koçyiğit, evde kalabalıktan izole bir şekilde vakit geçiriyorum. Zamansızlıktan dolayı evde uzun zamandır yapamadığım şeyleri yapmaya başladım. Kütüphaneyi yerleştiriyorum. Okumak için beklettiğim onlarca kitabı okuyorum. Dolapları düzenleyerek ihtiyaç sahipleriyle paylaşmak üzere hijyen kuralları çerçevesinde eşyaları ayırıyorum, dedi.
Koronavirüse karşı önlem alanlara yerli dizilerde katıldı. Kalabalık ekiplerin görev yaptığı dizilerin setlerine ara verildi.
Koronavirüs sebebiyle kültür, sanat, spor ve eğlence dünyasında alınan önlemlere kalabalık ekiplerin görev yaptığı yerli dizilerde katıldı.
Çok profesyonel bir yönetici oldu, farkında mısınız?
Değiliz. Eda Ece ve Demet Özdemir gibi ünlü oyuncuların sosyal medyadan yaptığı çağrılar, Çağdaş Sinema Oyuncuları Derneği ve Sinema Televizyon Sendikası'nın da aralarında olduğu 12 meslek örgütünün 2 haftalık ara çağrısı yaptıkları ortak bildiri üzerine setlere ara verildiği açıklamaları peş peşe geldi. O3 Medya çalışmaları devam eden Beyrutlu Gelin dizisinin setini durdurduğunu açıkladı. Limon Yapım, 17 Mart itibariyle Savaşçı'yla Bir Annenin Günahı dizi çekimlerine ara verdi. BKM, dijital platform için hazırlanan yeni dizisi 50 metrekare ile yayınları devam eden Ramo'yla Jet Sosyete'nin setlerine geçici bir süre ara verdiklerini duyurdu.
İlayda'nın akıllara durgunluk verecek yakışıklılıkta bir sevgilisi varmış.
Karga Seven Pictures, Hekimoğlu dizisinin çekimlerine de çarşamba gününden itibaren ara verileceğini ilan etti. Fabrika Yapım'ın dizisi Hizmetçilerin de setine salgın nedeniyle ara verildi.
Kaç para istiyorsun?
Yapımcıların aldığı bu kararın önümüzdeki günlerde bakanlığın da devreye girmesiyle tüm dizileri kapsaması bekleniyor.
Böylece tamamlıyoruz. Kalın sağlıkla.